Herkese tekrar merhaba. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Battlefield 2042'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde tank savaşını konu almıştık. Bu sefer mod değişti. Bu sefer de helikopter ve uçak modunu getirdiler. Uçak savaşı modunu getirdiler. Oldukça eğlenceli ama tank moduna göre biraz daha zor diyebilirim. Şu an ne yapacağız? Helikopterleri indirmemiz gerekiyor. Bu beni gördü mü?
We have secured Charlie sector.
Gördü galiba. Amacımız gene düşman birliklerini egale edip puanları elimizde tutabilmek.
Begin your assault on the objective.
Fakat bu sefer tank modunda olduğu gibi bir bölüm yok. Yani bir nokta yok. 3 tane, 2 tane, 3 tane bölüm var. O yüzden biraz daha uzun sürdüğünü söyleyebilirim. Tank modunda bu yoktu. O yüzden çok sıkıntı oluyordu. Niye damage almıyorsun? Alıyor musun damage? Niye damage'ını göremiyorum? Yanmaya başladın sonunda. Yes. Bir tane daha mı var burada? Gel bakalım önüme. Onu alacaklar. Onun kaçışı yok. Vurdular. Geçerken vurmam gerekiyordu. Tank moduna göre biraz daha zor. Dediğim gibi eğlencesi aynı ama jetler çok büyük sıkıntı yaratabiliyorlar. O yüzden tabii bir de hava araçlarını kullandığımız için böyle birlikte kalabilmek çok da mümkün değil.
Bravo sector now belongs to us.
Genelde herkes kendi başına hareket etmesi gerekiyor.
Initiating attack on objective Alpha 1.
Vuramıyor muyum bunu? Bu bizden mi?
What's the status of our forces?
Allah Allah, şeyleri görünmüyor ya, baksana.
Our forces are outperforming expectations. We're holding sectors. Every sector is secure.
Şu düşman gel. Ne kadar dayanıklıymışsın ya. Perişan edecek beni.
One of our objectives is no longer secure.
Hadi artık öl. Bir de modda bug var, ses gidiyor. <clears throat> Dışarıya aldığın zaman, çok pardon.
Our forces have taken all of Alpha sector.
<clears throat> Şu an gördüğünüz gibi ses gidiyor.
We have total control of all sectors.
Ses azalıyor yani daha doğrusu. O yüzden garip bir sıkıntı var. Gel. Yükselmeye çalışacaksın. Oo, teşekkürler. Benim işimi bayağı kolaylaştırdın derken başkası vurdu. Burada iki tane... Kaç tane Apache geldi? Of. Oh.
Oo, güzel sahne. <laughs> 3-4 tane daha Apache vardı aşağıda. Neredeler? Dağılmışlar. Peki. Bizim ekip şu an ilginç bir şekilde istemsiz olarak güzel hareket ediyor.
Hostiles have captured Bravo sector.
Ne yapıyor? Aynı hedeflere yoğunlaşıyorlar. Bu da adamları daha hızlı egale etmemize yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi iki bölüm var. A1, B1. Oo, oo, baby. Kim o?
We control most sectors on the battlefield.
Şu Little Bird'ü indirmem lazım. Ses gidince çok acayip oluyor ya. Benim üstümde.
We have a breach at one of our objectives.
Patlayıcılı mermi kullanmak biraz hata be dostum.
Our forces now hold Bravo sector.
Oo, pilotu vurdum. Huhu. Bye. <laughs> Neredeler? Nerede toplanmışlar? Gel bakalım şu görünmez. Bak gene bizdenmiş. Oo, abi neler yapıyorsun öyle? Çok sinirlendi bana. Acayip sinirlendi. Ah.
Alpha 1 has been attacked by US forces.
Şu jete biraz hasar verelim. Bana sıkan kimdi? Bu muydu? Hop.
Objective lost. We'll need to recapture it.
Şu helikopterimizi kurtarmamız lazım. Uçaklar bana çok sinirlendiler ya.
Alpha sector is ours.
Oh baby. İkinciyi ne kadar hızlı attın ya. Ah, neyse. Bakalım helikopter değiştirelim. Şeye geçebilirim. Yani işte bu modun bu sorunu var. Yani şimdi gunner olmak istemiyorum. Peki. Buna geçelim. Bu helikopterin ayarlamalarını yaptım mı bilmiyorum. Ya, damage veren roketler var. Daha çok anti personel roketi takmam gerekiyordu. Neyse biraz yükselelim. Teşekkür ederim ya son saniyede. O bana dönecek ama. Nerede o? Bu jeti kovalıyorlar. Onlara yetişemem. 457'ye 242 puandayız. O iki jet birlikte çalışıyor. Çok sıkıntı.
Aa, adam tam iki jetin önüne geldi. Spawn noktasına bak. Hadi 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 hadi. Yaklaş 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 yaklaş. Oo, ne oldu be?
Alpha sector now under hostile control.
Birisiyle çarpıştım. Birini vurdum ama. Birisi bana kafadan daldı. Jet. Jet gene peşimde. O dönecek bana gelecek. Araya karışmam lazım. Kilitlenemiyorum. Çok uzak. Kaç tane jetleri var?
Control most sectors on the map. Friendlies are now securing Charlie 1.
Sadece air to air missile kullanabiliyorum şu an. Çünkü bunun değişikliklerini yapmayı unutmuşum. Şurada bir tane...
We have control of Charlie sector.
Neredesin?
Perfect. Every sector is under our control.
Flare yok. Yes. Kaç killdeyim? 6 killdeyim. Dördüncüyüz. Adam 14 kill'de birinci. Şimdi hop. Vuruldum sandım. Tamir de oluyoruz. Şurada bir tane Little Bird var. Bu bir. Abi flare'ı attım, nasıl vuruldum ya? Şu an flare'ın yok. Yes. Arkamda biri vardı.
We have command of Bravo sector.
Jetler çok sıkıştırıyor ya. Jetleri avlamamız lazım.
Forces are assaulting Alpha 1.
Bu bizden. Bu değil. Gel. Uzaklaşma. Aa! Baksana jet pilotları iyi adamların. Şimdi bir Apache daha geldi.
The enemy is short on resources.
Şuna odaklanalım.
They are desperate.
İlk flare var. Flare attı. Güzel.
All sectors secure.
Erken attım flare'ı.
We must maintain control.
Hadi. Oo, bu kadar yakın kalmamalıyım. Öldük bu sefer. Kaçış yok. Bakayım bir taktik var. İşe yarayacak mı? Yaramadı. Daha hızlı, daha dikey dalış yapmam gerekiyordu.
Hostiles invading one of our objectives.
Ne alalım? Uçak alalım. Uçakta da o kadar iyi değilim ha. Kim vuruyor beni ya?
Our enemies control Alpha sector.
Bu bir. Vurdu. Bu iki. Yes. Bu mesela bu araçta da tamir kiti koymamışım.
Objective Bravo 1 has been lost.
Hadi be. Arkamda kimse yok gibi.
Stop the U.S. forces from conquering every sector.
Bu bir. Bu iki.
We have the advantage. They will do anything to recapture our sectors.
Woo! Nice.
Left the engagement area.
87 puanları kaldı. Arkamda biri var.
Captured all of Alpha sector.
Arkamdaki jete dalmaları lazım. Hadi. Woo! Hayır. Flare, flare, flare. O, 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 o. Kaçış yok, kaçış yok, kaçış yok. Adam çok arkamda kaldı ya. Dogfight'ta iyi değilim ya. Çünkü mouse ayarları ile alakalı bir problem var galiba. Çok yavaş dönüyor. Bitişi şey mi yapsak? Gunner olarak mı yapsak? Peki Gunner olarak yapalım. Nerede? Ha. Tamam, sana yardım edeyim.
Good hit. Vehicle destroyed.
Nice. Şu jet ölü mü? Ölmüş.
We have control of Bravo sector.
Nerede adamlar? Spawn oluyorlar. İki tane jet daha girdi. Arkamızda.
U.S. troops assaulting one of our objectives.
Check right, check right.
Şeyi kaldırman lazım. Aha. O gene mi bizdendi? Jet'i kovalayamayız bu helikopterle ya. Oo.
Charlie sector is now under U.S. command.
Burnu kaldır, burnu kaldır. Biraz damage verdik ama bunlar perişan edecekler bizi. Çok ortalarında kaldık. İki jetin ortasındayız şu an.
We have lost an objective.
Dönecekler, gelecekler böyle kaçarsan.
Stop the U.S. forces from conquering every sector.
Arkamızda bir helikopter var. Oh oh. Wow.
Yeah, someone's behind us.
Our troops have command of Alpha sector. Lost our circle at Alpha 1.
Behind us.
Roket geliyor. Yes yes. Manevra manevra. O. Adama nazar <laughs> değdirdik, iyi mi? Jetlere bak haritada. Tepemizde geziyorlar.
We control most sectors on the battlefield.
Umarım tamir podun vardır. Var.
They've taken Bravo sector.
Bir puan kaldı. Ölmeden bitirebilir miyiz? Bitiremeyeceğiz galiba. Bitiremeyeceğiz. <laughs> Bitiremedik. Bir puan kaldı. Zaten bitecek şimdi. Yes. Bu da Air Superiority modu. Yani hava üstünlüğü modu. Helikopter jet savaşı. Ben beğendim. Yani son birkaç gündür. Yani bir hafta kadar galiba tank modu vardı. Şimdi bir hafta kadar da veyahut da 3-4 gün kadar da şey olacak. Air Superiority modu olacak. Modları güzel yapmaya başladılar. Yalnız bitirdiler. Tank modu bitti. Helikopter modu bitti. Helikopter jet modu bitti. Deniz aracı yok. Yani belki jip modu <laughs> yaparlar, bilemiyorum. Ama baktığınız zaman bu modlara ulaşabilmek için hemen şöyle ana menüye döneyim ve size göstereyim. Normal şeyden girmiyorsunuz. Repair System. Evet, ben bunu Repair System'ı almak istiyorum. Nereden giriyorsunuz? Battlefield portala geliyorsunuz ve Air Superiority, Battlefield 2042 Rush veyahut da Conquest of Ages oynayabiliyorsunuz. 32'ye 32 kişilik, 16'ya 16, bu da 16'ya 16 oynanabiliyor. Battlefield bu aralar güzel, 42, yani daha doğrusu 2042 güzel update'ler getirmeye başladı ve oyunu biraz kurtarmaya başladılar. Her ne kadar zamansız oyunu release etseler de, yani çıkartsalar da hatalarını düzeltiyorlar gibi. Umarım oyuncu kitlesi daha da artmaya başlar. Şu an oldukça fazla. Eskiden şey esprisi yapıyorlardı. Battlefield 2042, 2042 kişi bile oynamıyor diyorlardı. Gerçekten de öyleydi. Binin altına düşmüştü. Fakat geliştirdikleri modlarla, yeni uyguladıkları update'lerle, balanslarla, yani ayarlarla oyun eski Battlefield tadına yaklaşmaya başladı. Bu bölümü de size kısaca böyle anlatmak istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz şu abone ol butonuna ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.